Uzaklardan geldi kokun bana. Tüm baharları getirdi Dilek ablana. Çiçek kokusunu gönderdin bana. Senin gibi çiçek kokan. Nergis çiçeği koydum ben senin adını. Adın Nergis, yüreğin bahar. Tüm çiçekler kokusunu senden çalan. Bükük boynuyla narin, zarif, zarif, kibar, asil, senin gibi masum duran Nergis çiçeği. Senin kokusuyla usulca hafif, senin en güzel sabahlara uyandıran, mutlulukları çaldıran, gülüşüyle dünyayı kucaklatan Nergis çiçeği. Bu sabah pencereden içeri süzülsün tarifsiz bir mutluluk. Bil ki gittiğin günden beri tüm çiçekler üzgün ve ayrılık. Kalmadı artık sevinç deme bana. Hani mutluluk umut deme bana. Yalancı baharlara aldanıp üzülme sakın. Senin adın Nergiz'dir. Nergis çiçeği. Her yer adı dolu vurduğunda, herkesin hevesi kaçtığında, açmadan solan çiçekler kırılıp yok olduğunda, sen açmaya can atan Nergis çiçeğisin. Karlar erimeden, buzu delerken, sen hiçbir bahara kanmadan açıp gülensin, solmayansın. Çok uzaklardan dostluğu, yüreği, ablayı, kardeşliği, insanlığı bilensin. Sormayın bana ismini, onun adı Nergis çiçeği. Güzel resimlerin içinden pırıl pırıl bana bakan, her gün gülüşüyle bir umut saçan, bana bakarken ömür su gibi dupduru akan, tüm güzelliğini kalplere yazan, hiç solmayan ablasının gönlünde, hiç sevgisi bitmeyen, yüreğinin vazgeçilmezlerinin en baş köşesinde Nergis çiçeğim. Senin adın Nergis, sen benim gülüm, solmayan canım, güzel kardeşim, Nergis çiçeğimsin. Başarılarınla gurur duyuyorum. Bil ki seni çok seviyorum. Sevgimle, duamla her gün seni koruyorum.